Tuğba hoş geldin.
Hoş buldum.
Tarihi tam hatırlamıyorum ama Japonya'ya gitmeden önce birlikteydik.
Ben <laughs> bir hafta önce falan da herhalde.
Öyle mi?
Yoksa daha mı yakındı?
Bilmiyorum ki. Ama işte gitmiştin.
Sanki bir hafta falan vardı. Çünkü buradan sonra aynen.
O Japonya bitti. Büyük bir serüven aslında senin için ve şimdi de Kuzeyboru'dasın.
Evet.
Baştan başlayayım. Japonya Tuğba'ya ne kattı?
Japonya bana çok şey kattı. Oyun olarak da çok şey kattı. Karakter olarak da daha çok olgunlaştım. Orada daha çok büyüdüm. Oyun olarak da farklı bir sistem oynuyor biliyorsunuz zaten Japonya. Onlara alışma sürecim oldu 1-2 ay. Hatta ilk bir ay falan böyle tam alışamadım. İstatistiklerde falan da kötü çıktı aynen.
Aynen takip ediyorduk.
Çünkü çok hızlı oynuyorlar. Burada öğrendiğimi orada aktarmaya çalıştım ama çok rahat bir şekilde oynadıkları için çok kolay olmadı benim için. Daha sonra alışmaya başlayınca ondan sonra benim için güzel geçti. Hem oyun olarak da.
O zaman kendine hem voleybolda hem de hayatında farklı bir deneyim kattı diyebilir miyiz senin için?
Evet diyebiliriz.
Peki yeniden Sultanlar Ligi'ne dönmek.
Hı hı.
Ya o kararı peki nasıl verdin?
Yani aslında bir sene uzaklaştım ama bir senede Türkiye'nin farkını da gördüm. Türkiye voleybolunun farkını da gördüm. Daha çok gelişmişler, <laughs> gelişmişiz. Daha çok voleybol ülkesi olmuşuz. Hem oyun olarak hem de insanların bakış açısı olarak da. Bu sene Kuzeyboru'dayım. Benim için iyi bir tercih olduğunu düşünüyorum. Planlarım doğrultusunda burayı tercih ettim. Tekrardan sezona başlamak için sabırsızlanıyorum. Şu an 2 galibiyet aldık. Bunun için mutluyuz.
Bunu bu çekimi Fenerbahçe maçı öncesinden yaptığımızda söyleyelim. Peki Tuğba'nın tercihi şu mu oldu? Onu yaparken bunu da sormak istiyorum. Ben ilk altıda oynamam gerekiyor. Oynamam gerekiyor.
Evet, ilk tercihim oynamam gerekiyordu. Yani oynamayı tercih ettim. Zaten öyle bir durumda olsa Türkiye'de tekrardan kalırdım. Oynamak istediğim için Japonya'ya gittim. Daha sonra da Türkiye'ye geri geldim. Yine oynamak istiyordum. Orada çünkü tecrübe edindim. Oynadıkça daha çok bir şeyleri kazandım. Daha çok mutlu oldum. <laughs> Daha çok sevdim. O yüzden aynısını burada da tatmak istiyorum ve göstermek istiyorum.
Kuzeyboru'ya döneceğim. Kuzeyboru aslında bu sene bence ligin flash takımı olacak gibi. Onu da gösteriyorsunuz gibi. Sen, Sara, Edina önemli oyuncular var. Ne düşünüyorsunuz? Sizi takım içindeki rekabet de iyi gibi. Bu sizi ileriye taşıyacak gibi duruyor.
Tabii ki de çünkü hepsi profesyonel oyuncular. Hani Sara, Edina, Gamze, Büşra abla çoğu insan profesyonel oyuncu ve bu da bizi daha üst seviyeye çıkartıyor. Çünkü rekabet oldukça seviye de zaten artıyor. Bu sene birazcık şey olabilir ya, yani farklı şeyler görebiliriz. Çünkü bunu istiyoruz. Bunu da kulübe de destek vermek amaçlı da yapmak istiyoruz.
Aslında o röportajı yaptığımızda hatırlıyorsan kadroda değildin milli takım kadrosunda.
Evet.
Bu yaz milli takım kadrosuna girdin ama maalesef sakatlandın. Aslında <laughs> ya birazcık öyle oldu.
Allah bir yerden alıyor bir yerden veriyor.
Hani o kadroda değildin, sonra kadroya girdin ama gerçekten talihsiz bir sakatlık yaşadın.
Evet yani.
O süreçte ne hissettiğini aslında merak ediyorum. Hani ilk kadroya çağrıldın, takımla birlikte en erken çalışmaya başlayan sendin.
Hatta ilk antrenmanda sakatlandım mı? İkinci antrenman öyle hatırlıyorum ama o süreçte ne hissettin?
Evet. Yani
O ilk geldiğin süreç, daha sonrasında sakatlık.
İlk önce şöyle anlatayım. Japonya'daydım. Japonya'nın bir turnuvası vardı ve bir ay daha orada kalmak zorunda kaldım. O sırada Dani ile konuştuk ve beni kampa davet etti. Ve çok mutlu oldum gerçekten. Çünkü Dani'yi beğeniyorum antrenör olarak. Yani karakter olarak önceden Imoco'da gördüğüm kadarıyla. Ona çalışacağım için de çok mutluydum. O yüzden tüm çalışmalarımı ona göre yaptım. Oradayken de başladım. Buraya geldim. İlk antrenmanın 35-40. dakikasında oldu. Parmağım sakatlandı, top geldi. Üzerine antrenmana devam ettim.
Bir de devam ettin.
Devam edince tabii buradan Vargas'a selamlar. Vargas bir vurdu, parmağımı kırdı orada. <laughs> Parmağım tamamen kırıldı.
Vargas, aa doğru, Vargas'la falan başlamıştı.
Aynen, aynen ben başladım. 35. 40. dakikadan sonra parmağıma top geldi, tırnağım döndü. Ben devam ettim hala.
Hmm.
İşte tedavi oldum 2-3 gün falan. Vargaslar, Zehra'lar da geldi. Sonra blokta Vargas'ın önündeydim. Dedi ki öyle olmaz Tuğba, böyle olur dedi. Bir tane <laughs> vurdu çok sert. Tamamen orada kırıldı. Yani ilk önce açıkçası bu kadar beklemiyordum. Çünkü daha önce hiç böyle bir sakatlık yaşamadım. Hep küçük sakatlıklar oldu.
Evet.
Hani idrak edemedim ilk başta. Sonra artık bir doktora gözükmem gerektiği söylendi. Çünkü parmağımın burası gittikçe şişmişti böyle. Burası mosmordu. Artık renk değiştiriyordu.
Hmm.
Gittiğimizde doktor 2 gün sonra ameliyat olman gerekiyor dedi. Ben şöyle bir durdum. Bir 5 saniye falan hani duyamadım yani başka ne söylediyse. Hani şöyle olmuş böyle olmuş. Hala şu an içinde de 5 tane vida var. Evet, 5 tane vida var.
Aa,
Sezon sonu müsait bir zamanda çıkması gerekiyor.
şu anda zorluyorum peki oyun oynarken sahada?
Yok, şu anda zorlanmıyorum yani. Çünkü fizik tedavide acıya acıya <laughs> ağlaya ağlaya yaptım. Çünkü Avrupa Şampiyonası'na yetişmek için de erken tedavi oldum.
Hmm.
Yani zordu ama yani bir noktadan sonra şunu fark ettim. Kötünün üzerine gidince bir şey elde edemiyorum. Yani önüme bakmam lazım. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Hani o yönden bakmaya başladım. Öyle başlayınca da erken tedavimi oldum. Kızlar kamptayken çalıştım. Yani ameliyatlıyken de ben fitness'a gidiyordum. Yani bu kolumu kullanmıyordum. Sağ kolumu, bacakları, squat hani falan. Onları yapıyordum.
Hı hı.
Çünkü Avrupa Şampiyonası'na gitmek istiyordum. Dani de Avrupa Şampiyonası'na hazır olmamı söyledi. Hani doktorun izniyle birlikte. Ama tabii doktor hani imkansız dedi. Hani 2 hafta mı sonra mıydı? Bir ay sonra mıydı?
Evet, çok kısa zamanda hatta dönüşüm falan da hani ben arkadaşlarımla konuşurken yani çok zor dönmesi falan diyordum.
Aynen, kısa zamandı. Hani normalde zordu ama Avrupa Şampiyonası'nda yani %60, %70 hazırdım. Yani parmağım hazırdı çünkü her gün 2 defa gidiyordum bükme konusunda.
Hmm.
Hatta şu an şu kadarcık bükülüyor. Normalde şöyle olur.
Hmm.
Ama işte her gün gittiğim için evet 5 tane de vida var içinde.
5 tane de bir de var.
Sonra çalışmalara devam ettim. Zaten Kuzey Bora'da erken başladım çünkü bırakmadım. Tatil de yapmadım. Gerek yoktu zaten. Çünkü bunun durumun üzerine nasıl düzeltebilirim düşündüm. Çünkü sezona iyi başlamak istiyordum. Öyle oldu benim için. Hayırlısı böyleymiş, ne diyelim.
Aslında hani o sürecin hani bir önceki tüm başarıların süreçte sen vardın. Ama belki de bu o şeyleri alırken Tuğba Şenoğlu yoktu orada diyebiliriz aslında. O anları televizyon karşısında nasıl hissettin?
Yani tabii ki de çok şöyle kızları izlerken çok mutlu oldum. Bir yandan içimde de hani ben de orada olmak istiyorum. Hani nasıl söylesem çok hırslıyım. Bu kötü anlamda değil.
Evet.
Yani bu hani çoğu arkadaşlarım da der.
Tuğba Şenoğlu'nun hırsını biliyoruz.
Hani oyun içinde ben tamamen değişebiliyorum. Dışarıda hani çok samimi olduğum arkadaşlarım var. Aramız çok iyi ama oyun içinde beni çok şey yapmazlar. Çünkü hırsımdan dolayı o an gözüm toptan başka bir şey görmez. Yani bir yandan çok seviniyorum. Ya sonunda kazandık. 3 defa şampiyon olduk. Herkese Türkiye'ye gösterdik. Bir yandan orada olmak da istiyorum çünkü hani 35. 40. dakikadan sonra sadece top gelmesiyle sakatlandım. Belki tabii Allah korusun başka bir şekilde olsaydı belki dindirebilirdim hani içimdeki şeyi.
Evet.
Dindiremedim. Hani top geldi. 100 kere gelse gelmez. Yani %1 olacaktı o. O da ona denk geldi. O yüzden birazcık üzülmüştüm kendi durumumda.
O zaman şuraya geçeyim. Aslında işte bu sakatlık sürecini anlattın. Şimdi de Tuğba'nın hırsını biliyoruz. Şimdi olimpiyat yazı aslında herkesin şu andan itibaren koyduğu bir durum.
Evet.
Yani o hedefi, o hayali ne hedefliyor Tuğba? Kuzey Boru'yla birlikte ve yazı.
Yani benim şu an kafamda ilk önce kulüp olarak belli bir seviyeye çıkmamız, bekleneni yapmamız. Ama bireysel mi desem hani sonuçta olimpiyat her zaman kafamın bir ucunda ve oraya da gitmeyi çok istiyorum. İki şekilde idare ediyorum diyeyim. Yani yanlış anlaşılmasın ama ikisi de kafamda var. Çok istiyorum yani gitmeyi. Elimden geldiğince en iyisini göstermeye çalışacağım. Artık gerisi Dani'ye kalmış olacak.
Dani'yi soracağım o zaman. Herkes Dani'yi inanılmaz iletişimi çok kuvvetli.
Evet.
Bütün oyuncular böyle diyor. Yani kimle konuşsam işte Zehra ile, Hande ile bütün oyuncular aynısını söylüyor.
Ya sana şunu söyleyeyim. Daha parmağım sakat ve hani Dani şey dedi.
Bunu sana söyleyeyim.
2 hafta sonra Tayland'a geleceksin. Bir hafta sonra yani hala bırakmadı beni. Ameliyat oldum. Dedi ki Avrupa Şampiyonası'na geleceksin. Yani şöyle bir durum var. Hani ameliyat olan sporcu genelde hani sezonu kapatır. Hani dönmesi zor olur. Yani Dani benden vazgeçmedi. Evet Avrupa Şampiyonası'na gidemedim ama benden vazgeçmediğini gösterdi. Bu bile bana motivasyon verdi.
O hani son öğrendiğim kadarıyla hani ayrılık şeyi hani kadroda olmayacağını söylediğiniz dönemde bile çok iyi iletişim olduğunu biliyorum.
Evet. Evet yani üzülmedim o konuda. Çünkü sürekli benimle iletişimdeydi. Sürekli beni koydu, takıma dahil etti. Sakatlansam da, ameliyat olduktan sonra da. O hissiyatı ve hissi aldığım için ben de aynı şekilde ona hissiyat verdim.
Aslında çok güzel bir şekilde anlattım bunu yani aslında herkese. Ben çok tatmin oldum.
İçinden gelince böyle oluyor.
<laughs>
<laughs> Başkasını anlatsa ı, ı, oluyor.
Ve buraya dönmek istiyorum, Kuzey Boru'ya. Yani yerli smaçörlerimiz aslında artık Mesela ilkin Galatasaray'da 6 oynayan yerli smaçörlerimiz. Birçoğu artık takımlarında işte Saliha Hemik'e gidip 6 oynuyor. Derya şimdi senin eski takımın Kurobe'ye gitti. Ve yerli smaçörlerimiz artık sorumluluk alıyor. Şimdi sen de ilk 6'da başlıyorsun takımında. Bu size daha iyi bir özgüven, daha motive, daha gelişmenize yardımcı oluyor mu?
Tabii ki de oluyor. Bence ben arada şey düşünüyorum. Acaba geç mi kaldım kendi adıma olarak konuşuyorum. Yani çünkü belki genç yaşta olsaydım, daha erken yaşlarda hani oynamayı yine tercih ediyordum. Benim bunu her zaman tercih etmiştim ama Giovanni hep beni takımında istediği için ben kaldım tekrardan. Yani bu bize ayrı bir motivasyon oluyor. Şu an İlkin oynuyor. Zaten Hande senelerdir oynuyor. Derya oynamaya başladı. Saliha Polonya'ya gitti. Aramızda güzel bir rekabet de olacak. Çünkü o beni geçmeye çalışacak. Ben onu geçmeye çalışacağım. Seviyemizi hep yükselteceğiz. Öbür türlü
Dani'nin de bu biraz şey olacak aslında yaz için.
Dani için çok zor. Bu çok zor olacak. Yani çünkü şöyle bir durum da var. Ben sakatlandığım durumda da Dani'ye de söyledim. Beni kadroda tutmak istiyor. Hani beni takımda tutmak istiyor. Ve ben dedim ki ben sana şu an bir şey veremiyorum. Parmağım sakat. Antrenmanda beni görmedin. Evet beni biliyorsun. Beni önceden takip ediyormuş.
Hı hı.
Beni biliyorsun. Evet ama birebir de antrenmanda beni görmediğin için sana şu an hani bir şey veremiyorum. O yüzden beni almamakta çok haklısın dediğimde hatta bunun için bana teşekkür etti. Böyle bir konuşmamız da oldu. Yani şu an bence çok iyi durumda olduğumuzu düşünüyorum. Hani hepimizin oynama konusunda. Çünkü artık oynamamız gerekiyor. Yaşımız da geldi. Tecrübelenmemiz de gerekiyor. Çünkü tecrübeli oyuncular buraya geldiğinde bu sefer biz, nasıl desem, tecrübesiz olan biz oluyoruz.
Hmm.
Bizim de gidip tecrübelenmemiz lazım ki geri döndüğümüzde hem milli takımdan da kulüplerimize daha yararlı olalım.
O zaman biraz öncüsü sen oldun diyebiliriz. Bunun Japonya'ya giderek aslında bir bakıma oyuncuların da öncüsü oldun diyebilirim. Ben birçok oyuncu
Ya açıkçası ben de öyle düşünüyorum. Çünkü benden önce giden ben çok hatırlamıyorum. Hani çok önceleri Neriman abla gitmişti.
Neriman ablam daha Neriman Neri daha yeni geldi.
Çok önce gitmişti. Aynen daha yeni geldi yani.
<laughs> Gitti gelmedi.
Yani benden sonra şey oldu yani. Ben de birazcık öyle düşünüyorum. İyi ki de oldu yani.
Peki Japonya günleri nasıldı onu da söyleyeyim.
Japonya günlerim çok güzeldi ya.
Bir senesi nasıl geçti Tuğba? Uzak olmak.
Yani uzak olmak iyi geldi. Çünkü ihtiyacım vardı bu durumda. Ve Japonya'da ben mutluydum. Kurobe'deydim zaten. Orası birazcık daha küçük bir şehir. Çok rahat hareket edebiliyorduk, gezebiliyorduk. Çok rahattı benim için. Ama çok zamanımız da yoktu. Çünkü cumartesi pazar maç oynuyorduk. Pazartesi işte oynayanlar daha çok hafif stretching falan yapıyordu. Salı günü off'tu. Hep aynı rutindi ve planı ve programı biz biliyorduk. Yani Japonya'dan çok mutluydum. Umarım tekrardan gidebilirim. Belli olmaz.
Peki senin böyle kalmanı istediler mi? Onu da sorayım aslında. Sen mi karar verdin git dönmeye? Yoksa başka kulüpler falan mı? Bunu sor, istiyorsan cevaplamaya da bilirsin.
Yok sıkıntı değil. Yani kalmamı istediler. Oradaki başka takımlar da kalmamı istedi. 4-5 takım.
Hı hı.
Brezilya'dan da vardı, İtalya'dan da vardı, Türkiye'den de vardı. Ama ben dediğim gibi oynamak istediğim bir kulübü seçmek istiyorum. O yüzden burayı da seçtim.
O zaman şunu da soralım. Herkesten dinledik, senden dinleyelim de.
Neyi?
Yani bazen dinledik ama bazen de.
<laughs>
Olimpiyatlarda yani Tuğba denilince akla gelen iki tane şey var aslında şu anda. Yani Herkesin kafasında bir olimpiyatlardaki Rusya maçı ve aslında yeniden Burhan Felek'e döneceksin. Bu yarın ilk maçına çıkacağım Burhan Felek'e. Son bıraktığında Fenerbahçe ile oynadığınız o
Başlangıçta da Fenerbahçe oldu. <laughs>
aynen öyle. O geri dönüş vardı. Yani o geri dönüşü herkes anlattı. Hatta Gözde bile anlattı. Hatta şey demiş Giovanni'ye bir gün önce, ya Tuğba'yı almalısın oralarda falan dediğini söylemiş. O anları senden dinleyelim bir de.
Yani o maç çok heyecanlı bir maçtı benim için. Çünkü çok uzun süre bir süre almadım. Ve sahaya girdiğimde sadece takıma nasıl enerji verebilirim? Çünkü o an takım birazcık donuktu. 2-0 gerideydik ve motivasyon olarak da ihtiyaçları vardı. Yani 1-2 smaç vurdum, 1-2 servis attım derken takım gazlandı. O yüzden de <laughs> güzel oldu yani. Öyle bitirme konusunda da güzeldi.
Şunu da sormak istiyorum aslında, orada olmuştun. Gerçekten büyük bir deprem felaketi yaşamıştık ülkece. Senin bir videon vardı.
Hı hı.
Japon halkına anlattım falan. Orada gerçekten ülkece gerçekten duygulanmıştık. Orada ne hissettiğin, o dönem sana verilen destek falan, onu aslında senin ağzından dinliyorum.
Şöyle birebir anlatayım. Ben o saatte, biz 6 saat ilerideydik.
Hı hı.
Arkadaşımla konuşuyordum FaceTime'de görüntülü. Sonra bir arkadaşımız Maraş'ta oynuyordu.
Hı
Konuşurken şey dedi, deprem olmuş dedi. Nasıl yani? Herhalde küçük yani bir deprem falan dedim. Yok hayır, bu sefer büyük olmuş dedi. Bir arayalım arkadaşımızı. Aradı, telefonu açmadı. Sonra oradan Adana'ya falan vurmuş. Ben de zaten Tarsuslu olduğum için.
hı.
Allah Allah, hemen kapattık, ailemizi arayalım dedik. Aradım, annemle babam açmıyor. Sonra dedim ki herhalde büyük bir şey oldu. Bir haberlere falan baktık. O zaman hani son dakika deprem oldu muhabbet ama yine bu kadar olduğunu düşünmedim.
Aynen.
Sonra annemler yarım saat sonra döndü. Şu an işte herkes aşağıda. Bayağı bir sallandık. Herkes şu an aşağıda bekliyor. Montlarla duruyoruz yani falan deyince ben gerçekten büyük olduğunu anladım. O gün de yanlış hatırlamıyorsam off'tu. Öyle hatırlıyorum. iPad'i karşıma koydum. Haberi öyle izledim. Sonra annemle babamla tekrardan konuşmaya başladık. Eve geçmişler. Arkadaşımız da mesaj attı sadece. Çünkü elektrik yoktu. Şarj da çok azmış. Oradan o da Ankara'ya geçmek durumunda falan kaldı. Yani izlerken çok üzüldüm. Gerçekten o binaların yıkılışını, insanların altta kalışını, birkaç resimlerde fotoğraflar canlı olarak gördüğüm için üzüldüm o konuda. Daha sonra antrenörüm de bunu duymuş. Çünkü global olduğu için.
Hı hı.
Bana izin vermek istedi. Bir gün yani daha fazla izin vermek istedi ama maçımız da vardı. Onları da zor durumda bırakmamak için ben sadece belki bir gün olsa iyi olur. Çünkü hala hani rahat değilim. Hani çünkü birçok arkadaşım bir yerlerde hangisini arayayım, hangisine nasıl ulaşayım diye düşündüm. 6 saat de ilerideyiz. Saate sürekli bakıyorum. Hani annemlere söylüyorum, sana şu numarayı versem arkadaşımı bir arasam falan muhabbeti oluyordu. Ondan sonraki günde takım benim adıma yardım toplamak istedi. Başkanlar, sponsorluklar çok güzel bir yardım topladılar. Çok teşekkür <laughs> ediyorum buradan da eğer anlarlarsa. Yani benim için zor geçti. Birazcık da etkilendim. Yani bir 2 hafta çok top oynayamadım. Hatta o depremden sonra, yani yalan olmasın kaç gün sonra, belki bir hafta sonra mı? Bizim Japonya'da da deprem oldu.
Oranın bir de bayağı da sağlanır aslında.
O da 6-7 mi oldu? Öyle bir şey oldu. Bizim hemen kıyıya olmuş.
Hı hı.
Ya tabii orada raylı sistem olduğu için öncesinde telefon çaldı. İşte deprem olacak 5 saniye sonra güvenli bölgeye geçin diye. Yani orada da sallandık ama raylı olduğu için sadece şöyle git gel oldu. 3-4 kere orada depremi de yaşadım ben aslında. Otelde de yaşadım. Ama onlara sorduğumda hani şeydi, deprem oldu farkında mısınız falan dediğimde evet normal diye karşılıyorlardı. Çünkü onlar çok alışmışlar. Ben tercümanıma da sordum. Şu söz çok hoşuma gitti söylediği şey açıkçası. Biz 3. sınıfa kadar depremi ve nasıl kibar bir insan olunur, biz onu öğreniyoruz dedi.
Hı.
İnsanlara karşı nasıl kibar davranılır, nasıl hareket edilir. Ödev falan yok dedi. Ve bu çok hoşuma gitmişti benim.
Ben de Tokyo'ya gittim. Gerçekten ne kadar kibar olduklarını orada anlayabildim zaten. 10 gün kaldık.
Çok fazla kibarlar ve bu güzel bir şey. Yani kimse kimseden üstün değil. Yani ben o Japonya'ya gittiğimde takımda da hani şey değildim. Yabancı geldi muhabbeti falan yoktu yani. Kimse kimseden üstün değil orada.
Hı.
Sadece herkes her şeyin farkında, ona göre hareket ediyor.
Tuğba, bir de şeyi söyleyeyim aslında. Sen gittin, buraya döndün, oraya Derya gitti.
Hı hı. Evet.
Onun hakkında ne söylersin? Şimdi Kurobe'ye yeni gitti o da aslında.
Öncesinde bana sormuştu Derya. Ben Japonya'dayken sormuştu bana. Japonya nasıl? Hani ben yapabilir miyim? Çünkü Derya birazcık daha deli dolu bir kız.
Hı hı.
Bu kötü anlamda değil. Hayatı canlı yaşıyor yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Yani yapabilirsin dedim. En azından vakıftan çıktığın zaman, çünkü çok uzun zamandır o da vakıftaydı benim gibi. Hani dışarıyı bir görmene fırsat bu dedim. Hem kendini tanırsın. Nasıl oynuyorum? İlk altı başladığımda nasıl bir performans sergiliyorum? Ya da stabil gidebiliyor muyum? Onları göreceksin. Hem de Japonya'da sana birçok şeye katar. Hani manşetini geliştirirsin. Daha hızlı topa girebilirsin. Yani o Derya'ya çok şey katacağını düşünüyorum ben. Japonya dönüşünde iyi bekliyorum.
O zaman son olarak Kuzeyboru'nun biz formalarını çok beğendik. Bize sezonun formalarıydı.
Güzel. <laughs>
Hala ben öyle düşünüyoruz. Sürdürülebilirlik konusunda dikkat çeken formaları var. Sen beğendin mi? Bunu merak ediyorum.
Ben beğendim. Ben renkli olanı çok beğendim. Zaten takımcı da en çok onu beğendik.
Yani fotoğraf çekiminde falan da çok eğlenmişsiniz, öyle gördük.
Evet, çok güzel yani. Renk geçişleri falan hoşumuza gitti.
O zaman sana sezonda başarılar. Belki sezon sonunda bir daha Tuğba Şenoğlu'nu burada ağırlarız.
Teşekkür ederim. İnşallah. İsterim. Olimpiyata giderken tekrardan röportaj yapabiliriz. İnşallah. <laughs>